Beraber 20 bin kupa olacağız. Efsanevi açacağız. Son bir maç. İki de olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar çok mutluyum efsaneviden. İnşallah Kit çıkar. Kit çok istiyorum. Yıldız gücü sıkmaz. Arkadaşlar şimdi balonumuzu şişiriyoruz. Attık. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyunu yazın, oynayayım. Of. Arkadaşlar hadi at kaze kaze attı mı? 100. Arkadaşlar şu an 1-0 yeniyoruz. Oğlum Phoenix gıcık mısın? <laughs> %100 yendik bu arada. Hemen. Kaze hadi yaparsın. Arkadaşlar 1-0 ayla. Arkadaşlar atam atıyordum ki öldürdü beni Draco. Aha gol attılar. Atamamışlar. Attılar ya. Arkadaşlar çok sıkıntı. Maç kaybetmemem lazım. Ya. Arkadaşlar kazanacağız bu maçı. Arkadaşlar bugün ben bu videoda 20 bin kupa olmasam benim adım Göktürk değil.
Arkadaşlar bir gol attık. <laughs> Dönüyorum. Arkadaşlar burada hani her şey gidiyor ya, ekranı böyle dönerek yaparsanız elinizi hareket edebiliyorsunuz. Arkadaşlar yendik. Bakalım arkadaş. 20 kupa olduk mu? Ya son bir maç. Olamaz. Arkadaşlar bugün 20.000 kupa olacağız. Eminim. 20.000 kupa olacağım. Portekiz mi bayrağı vardı orada adamda, Shelly'de. Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Arkadaşlar bu maç yenmemiz lazım. Hız, hadi Otis, hadi Carl. Arkadaşlar ya. Tuttum arkadaşlar. Top döndü, döndü. Bu niye sahil topu? Acaba soruyorum. Hadi yaparsınız. Son bir Edgar kaldı. Onu öldürsen zaten atarsınız. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Canım çok olsa da şu an yapamayacağız galiba. Kaybedeceğiz. Kim diyor ki kaybedeceğiz. Arkadaşlar of. Keşke oradan gol atabilseydim, onlar olmasaydı. Gol atardım. Sen de bir işe yaramıyorsunuz ha.
Hayır arkadaşlar, oradan gol attım. Hemen kazanabilirdim. Ve 20.000. <laughs> Arkadaşlar çok iyi oldu.
Sevdiğin seslere kulak
Ve 20.000 kupa olduk arkadaşlar.
dışı dinleyebilir
Arkadaşlar sizin şansınıza açıyorum bunu.
tekrar çalabilirsin.
Açtım.
Spotify Premium'da sesli reklamlar
Pam çıktı. Arkadaşlar Pam çıktı efsaneviden. Sadece bir tane destansım kaldı. Şunu bir enderliğe ayarlayalım. Arkadaşlar sadece bir tane efsane destansım kaldı. O da Macy.
Anın ritmini yakala.
62 karakterim oldu.
Götür. Sesli reklamlar olmadan yüksek kaliteli
Pam. Burada bir seviye olmak yasak Pam.
kat. Akıllı Mix'in şarkı önerileriyle çalma listelerini zenginleştirebilir.
Arkadaşlar Pam çıktı.
Sınırsız atlama hakkı ve tekrarlama sayesinde istediğin gibi dinleyebilirsin.
Çok iyi.
Sınırsız müzik deneyimini yaşa.
Artık 20 bin kupayım arkadaşlar.
Bilgi edinmek için reklama dokun.
Arkadaşlar bugün 20 de olmayı düşünüyorum. Onu da alacağım bugün. Bay bay. Bay bay.